Firmamız bildiğiniz gibi 1950 yıllarda Türkiye'nin ilk kozmetik firması olarak kurulmuş. Günümüze kadar da kendisini geliştirerek çok daha farklı sektör alanlarda ve çok daha farklı ürünlerde ürünler üretmiş, yaklaşık 60 yıllık bir markası olan bir firmadır. Biz Türkiye'nin şu anda ilk kolonya markası olan Pereja ürettik ve Türkiye'nin ilk sıvı sabun markası olan Sendin'in üretimini yapıp Türk halkının kullanımına sunduk. Var olan ve sattığımız, yurt içinde sattığımız tüm malların bir kere mutlaka ki mutlaka biz onların tescillerini yaptırdık. Bununla birlikte hem Pereja markamızın hem de Verdure markamızın yurt dışı tescillerini yaptırdık. Madrid protokolü çerçevesi içerisinde. Onların da yurt dışı tescilleri vardır. Maalesef kozmetik sektöründe ister istemez çok fazla taklit ürünler bulunmakta. Pereja olarak da bizim ürünlerimizin birkaç kere taklidi yapıldı ve halen de piyasada ürünlerin taklidi yapıldığı ile ilgili bazı bilgiler geliyor bize de. Bunların önüne geçebilecek mutlaka kanun ve şeyler var, yönetmelikler var ama büyük boşluklar var. Bu boşluklardan maalesef diğer taklitçiler yararlanarak devam ediyorlar.